DİNAH-KIRMIZI ÇADIR- SU BASKINLARI. Ben gerçeğim, ben kadınım, benim acım gerçek. Ben Hindistan'dan Ahana, ışık. Annem adlandırdı beni. O günü hatırlıyorum. Gözlerimde yaşlarla. O günü hatırlıyorum. Adım hayatımı aydınlatmaya yetmedi. Biri geldi, beni annemin kollarından aldı. Ben Bangladeş'ten Aparajita, güzellik, çiçek. Adım yeterli değildi vardığım bahçelerde çiçekler açtırmaya. Biri geldi, beni annemin kollarından çekti. Ben Nijerya'dan Ester, Yıldız. O günü hatırlıyorum. Benim acım gerçek. Biri geldi, ruhumu çaldı. Annelerimiz her zaman bizi ışıltılı adlar ile adlandırdı. Fakat şansımız ışıldamadı. Ben Dina, o günü hatırlıyorum. Trajedinin gelip beni aldığı günü. Ben gerçeğim, benim acım gerçek. İki haftada bir katıldığım Tora okuma toplantısındayım. Paraşa Vayişlah'ı okuyoruz. Her yıl baştan okuduğumuz Tora'daki her hikaye, değişen dünya koşullarına göre bize tekrar farklı hayat dersleri veriyor. Paraşalarda günümüzle özdeştireceğimiz o kadar çok şey var ki. Tora'daki hikayelerde neredeyse dört bin yıl öncesinde yaşanmış aile, aşk, kardeşlik, doğa olayları, hatta annelik gibi kavramlar günümüzdeki hayatımıza dair ipuçları verirken öte yandan sorgulayam- sorgulama yapmamızı sağlıyor. Örneğin o dönemlerde veba yaşanmıştı. Şimdi Covid var. Nuh'un gemisinde anlatılan su baskınları dünyanın her tarafında, hatta medeni ülkelerde dahi hala yaşamları tehdit ediyor. Geçen hafta British Columbia Abbotsford'da yaşanan su baskınında birçok can kaybedildi. Genç bir kız otoyolda metrekareye düşen aşırı yağmura takıldı. Aracı sürüklendi, hayatını kaybetti.
Arkadaşlarımla okumayı yaparken yukarıdaki düşünceler geçiyordu aklımdan. Ne çok şey vardı Vayişlah paraşası içinde. Kardeş ilişkileri, aşk, soykırım, istismar, adlarımızın hayatımıza nasıl etki ettiği. Hikayenin finalinde Yakup'un adının İsrail'e dönüşmesi. Ve tabii bir sevgilinin, bir annenin, Rachel'ın doğum sırasında hayatını kaybetmesi. Rachel hayatı boyunca kısır damgası yememek için mücadele etmiş, en sonunda ikinci evladına kavuşurken hayatını kaybetmişti. Annelik her çağda zordu. Hele ki anne olamazsanız birçok toplumda hala zor. Kısırlık madalyonunu bir ömür boyu taşırsınız. Rachel bu madalyonu taşımamak için hayatı boyunca mücadele etmiş, ağıtlar yakmış, sonunda da hayatını kaybetmişti. Yakup'un hayatına bakacak olursak, Yakup anne karnından itibaren kardeşi İsa ile mücadele etmeye başlamış. Daha sonra uzun yıllar Haran'da yaşamış, kayınpederi Laban için çalışmış, aşık olduğu Rachel'a kavuşmak için mücadele etmiş, sonunda Laban'dan bağımsız yaşamaya karar vermiş. O ve ailesi eşyalarını toplayıp Kenan diyarına gitmiş. Kenan'da yerleşme düşüncesiyle Şekem şehrinde durmuşlar. İşte bu noktada bana göre Yakup'un en kötü kabusu Şekem'de gerçekleşmiş. Lea'nın Yakup'a doğurduğu kızı Dina, yerel kadınlarla tanışmak için ailesinin kampından ayrıldığında Şekem, şehirle aynı adı taşıyan bir prens tarafından kaçırılıyor. Tecavüze uğruyor. Tora, Şekem'in hesaplanmış adımlarını şöyle anlatır. Onu gördü, onu kaçırdı, onunla yattı, ona eziyet etti. Onunla yatmak ile onu rahatsız etmek arasındaki fark nedir? Raşi, Midraş'tan alıntı yapar. Onu hem geleneksel bir şekilde yalan hem de alışılmadık bir şekilde ızdırap, istismar ettiğini açıklar. Geçen haftaki Tora toplantımızda çoğu konuşmacı British Columbia'yı etkisi altına alan su baskını üzerine bağladı paraşayı.
Konuşma sırası bana gelince, kadınların yaratılıştan beri var olmak için mücadele ettiğini, Dina'nın durumunun beni etkilediğini, Dina'nın Tora'da bu olay dışında sözü edilmediğinin, hatta Dina'nın Tora'da tek bir kelime bile söylemediğinin dikkatimi çektiğini söyledim. Dina'dan bahsedip Anita Diamant'ın Red Tent Kırmızı Çadır kitabından bahsetmesek olmaz. Bu kitapta yazar zengin bir hayal gücüyle dünyanın erken dönemine uzanıyor ve modern bir kurguyla Dina'ya ses veriyor. Okumadıysanız mutlaka okuyun. Rachel'ın hayatı, Lea'nın hayatı, Dina'nın hayatı hiç kolay değildi. Günümüzde de kolay değil. Kadınlar yirmi birinci yüzyılda hala hakları için mücadele ediyor. Konuşmamda boşandıkları için veya sevgilileriyle birlikte olmak istemedikleri için sokak ortasında öldürülen kadınlardan bahsettim. Hala birçok toplumda çocuk gelinlerin annelerinin kucağından adeta satılacak bir mal gibi koparıldığından, kızların hatta kız erkek ayrımı yapmadan çocukların bazen en yakınları tarafından istismarından, çocuk istismarının hala dünyada ve ülkemizde çok yüksek oranda olduğunu anlattım. Çocuk gelinlerin Hindistan'da, Bangladeş'te, Nijerya'da, Brezilya'da, Etiyopya'da, Yemen'de, hatta ülkemizde dahi hala çok yaygın olduğunu bahsettim. Bugünlük bu kadar. Sevgiyle kalın.